Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Haziran ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan selamlar, sevgiler hepinize. Bakalım Haziran ayında Başak burçlarını neler bekliyor? Kredi ve borçlar, spekülatif yatırımlar alanında hareketli bir süreç başlıyor sevgili Başaklar. Mali konulara konsantre oluyorsunuz. Kredi çekmek, borç almak, ödemek gibi gündemleriniz olabilir. Bu alanlarda bazı düzenlemelerde bulunabilirsiniz. Spekülatif alanlarda ve yatırımlarınızla ilgili konularda risk alma eğiliminiz artabilir. Güdüsel davranmamaya çalışırsanız enerjiyi iyi değerlendirebilirsiniz. İçsel anlamda çok güçlü ve korkusuz hissedeceğiniz dönüştürücü etkilerle dolu günler sizi bekliyor. Daha önce üstüne gidemediğiniz pek çok konunun üstüne gidebilir, aşarak özgürleşebilirsiniz. Mali alanlarda atılımlar yapabilir, ortak kazançlar konusunda öncülüklerde bulunabilirsiniz. Büyük riskleri düşünmeden almadığınız takdirde yatırımlar yapmak için destekleniyorsunuz. Bankalar, krediler, eş kazancı, miras, nafaka gibi konularda hareketli gündemlerden geçebilirsiniz. Sevgili Başaklar, Haziran 2020'de İkizler Burcu'nda yeni ay etkisiyle başlıyoruz. 30 Mayıs'ta yeni ay gerçekleşiyor. Geçtiğimiz ay sonunda gerçekleşen bu yeni ay etkisiyle etkisi bir hafta 10 gün kadar sürer. Karşınıza çifte şanslar çıkabilir yeni ayın etkisiyle. Çünkü yeni ayın yöneticisi olan Merkür ise 3 Haziran tarihinde retro hareketini bitiriyor ve ileri gitmeye başlayacak. Hala çok yavaş hareket ettiği için de önemli kararlarınızı 5-6 Haziran'dan sonra almanızda yarar var. Gölge etkileri vardır çünkü. Bir süredir aksayan kariyer konularında ise kazanmaya başlıyorsunuz. 5 Haziran tarihinde Satürn de geri hareketine başlıyor olacak. Daha çok küresel etkilerini gözlersek de Mart 2022 sonrasında hayatınızda yaşadığınız bazı aksaklıklar varsa bunlar tekrar gündeminize gelebilir. Tekrar gözden geçirmeniz gerekebilir bunları. Özellikle iş yeriniz ve iş arkadaşlarınızla ilgili konularda 2020 yılından beri bazı zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Bu konulardaki sorunları çözmek için de dönemi iyi değerlendirin. Ayrıca sağlığınızla ilgili kontrollerinde bir tekrarını bu süreçte yaptırabilirsiniz. 12 Haziran tarihinde Venüs-Uranüs kavuşumu olacak.
Bu sürpriz başlangıçlara işaret eder. Sizin için daha çok yurt dışı, uzak yolculuklar veya eğitimle ilgili konularda önemli fırsatlar olacak. Finansal konularda ise de sürpriz gelişmelere hazır olun sevgili Başaklar. Daha çok yurt dışı ile ilgili konularda sürprizler yaşayabilirsiniz. 13 Haziran tarihinde Merkür tekrar İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. İletişimi hareketlenmeye başladığı bir dönem yaşayabilirsiniz. Geçtiğimiz Mayıs ayından beri aksayan konularınız varsa bunları da çözmeniz mümkün olabilir. Sizin açınızdan bu daha çok kariyer konusunda olabilir. 14 Haziran'da Yay burcunda bir dolunayımız var. Özellikle yurt dışı eğitim, uzak yolculuklar, basın yayın ve hukuki konularda etkin olacak bu dolunay. Bu dolunay zamanında temkinli olmaya çalışın. Dolunay zamanlarında hayal kırıklıkları, aldanmalar ve yanılgılar yaşanabilir. Böyle açık etkiler var çünkü. Sizin açınızdan ev ve aile konusunda bazı kararları tetikleyebilir. 19 Haziran tarihinde Venüs'ün Satürn ile bir zorlu açısı var. İlişkiler konusunda tam test zamanı diyebiliriz. Olabildiğince gerçekçi ve soğukkanlı olmanız gerekiyor. Maddi konularda ise bir kemer sıkma dönemine girebilirsiniz. Sizin açınızdan daha çok iş arkadaşlarınız ve ofisinizle ilgili konular ön planda olabilir. Özellikle ortak masraflar, gelir gider dengesi, vergi, sigorta ya da prim gibi konularda biraz zorunlu kararlar almanız gerekebilir. Hafif aksaklıklar çıkabilir. Sağlığınızla ilgili de bazı kontroller yaptırmanız gerekebilir sevgili Başaklar. 23 Haziran tarihinde Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Daha çok kariyerinizle ilgili sosyal etkilerle, sosyal etkinliklere katılabilirsiniz. Yönetim kademesinden de destek görebilirsiniz. Eğitim ve yolculuklar için para harcayabilirsiniz. 29 Haziran'da da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay ile birlikte cesaret gerektiren riskli adımlar atabilirsiniz. Karşınıza çıkacak şanslar da tam beklediğiniz gibi olmasa da yine de bazı fırsatlar yakalayabilirsiniz.
Özellikle arkadaşlarınızla yapacağınız iş ortaklıkları gündeminize gelebilir. Burada fazla iyimser davranmak uzun vadede kaynaklarınızı boşa harcamanıza neden olabilir.
Güneş önümüzdeki 4 hafta size uzun vadeli başarı, popülerlik ve şöhret için şanslar veriyor. İletişim hızlanırken kapılar sevgili Başaklara açılıyor. Daha büyük bir şey size doğru geliyor. Büyük bir terfi olabilir bu. Yeni bir iş olabilir. Ayağa kalkıyorsunuz sevgili Başak. Venüs macera bölgenize, özgürlük zamanı, hayatınızı iyileştirmek için kararlılık, yüksek öğrenim ve seyahat için güçlü enerjiler sizinle. Olasılıklara açık kalın. İlişkiniz hakkında çok şey öğreneceksiniz. Yalnız Başaklar, sizden çok farklı ya da iyi eğitimli biri hayatınıza girebilir. Sevgili Başaklar, Haziran ayında aşk hayatınıza bir bakalım. Şimdi 1 Haziran'da Merkür-Satürn kare açısı var. Aşk hayatınızla ilgili ciddi düşünceler sizi bu dönemde bunaltabilir. Haziran'ın ilk haftasında. Partnerinizle ilişkiniz varsa bu ilişkiyi ciddi bir boyuta taşımak için de çaba sarf etmek isteyebilirsiniz. Partnerinizi anlamalı ve onun yerine mümkün olduğunca empati kurmaya çalışmalısınız. Sorunlardan dolayı kendinizi suçlu hissetmemeli, problemleri paylaşarak çözmeye çalışmalısınız. Aile ve ilişkiler konusuna gelecek olursak, ikili ilişkilerde yaşamış olduğunuz problemleri geride bırakıyorsunuz. Arkadaşlarınızı tanımaya çalışacak, onların sorunlarıyla ilgilenmeye odaklanacaksınız diyebilirim. Ailenizin her anlamda sizin yanınızda olduğunu düşündüğünüz bir döneme adım atıyorsunuz. Onların maddi manevi desteğini almak size mutlu edecek. Kardeşlerinizle ilgili yeni planlamalar gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Evet sevgili Başaklar, şimdi para ve kariyer alanınıza bakalım. Uzun vadeli iş planları yapmak için çevrenizden destek alabilirsiniz. Günlük işleri halletmeye çalışacak ve yetişemediğiniz noktalarda sizi destekleyecek olan eğitimler de alabilirsiniz. Bir kursa yazılabilirsiniz. Eşinizle geçmişte yaşamış olduğunuz, evli olan Başaklar için diyorum, geçmişte yaşamış olduğunuz sorunlar ön plana çıkmaya başlayabilir Haziran'ın ortasında. 14 Haziran ve sonrası, çünkü Mars Kiron kavuşumu var. Parayla ilgili endişeleri geride bırakmalı ve yeni adımlar atmaya çalışmalısınız. Kariyerinizdeki giderek parlamaya çalışıyorsunuz, parlamaya başlıyorsunuz. Yapacak olduğunuz işler başkalarının da dikkatini çekmeye başlayacak.
Evet, sırada ne var? Ay döngülerine bakalım. 14 Haziran'da dolunay var. Yeni bir ev alabilir veya mevcut olan evinizi tadilata sokabilirsiniz. Ödenmesi gereken borçlar ve krediler varsa bunları da mümkün olduğunca hızlı bir şekilde kapatmaya çalışacaksınız. İş hayatınızda yaşamış olduğunuz problemler geride kalacak. Çevrenizdeki insanlarla güzel bir şekilde iletişim kurmaya çalışacaksınız. İşinizde kendinizi geliştirmek için yeni eğitim kararı alabilirsiniz dediğim gibi. Eğitim hayatınızla ilgili yaşanan aksaklıklar varsa da bunlar geride kalıyor sevgili Başaklar.
29 Haziran'da da Yengeç Burcu'nda
Burcu'nda yeni ay gerçekleşiyor. Arkadaşlarla bir araya gelebilirsiniz. Psikolojik ve ruhsal konularla ilgili muhabbetler yapabilirsiniz. Yeni insanlar tanıyarak aktif olmak sizi fazlasıyla olumlu şekilde etkileyecek sevgili Başaklar. Ay döngülerini yani yeni ay ve dolunay zamanlarında videolarda detaylı anlatıyorum. Yeni ay ve dolunay videolarımda dilerseniz izleyebilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce Haziran ayının bereket günlerinden bahsedeyim. 5 Haziran, 14 Haziran ve 23 Haziran, Haziran ayının bereket günleri. Bereket niyetiyle ya da hayatınızda olmasını istediğiniz şeyler için niyet alarak bir kumbaraya, bir kavanoza, bir yere para koyabilirsiniz. Miktarı önemli değil. Niyetimizde dikkat etmemiz gereken bütünün en yüksek hayrına olması. Tek bir niyet almanın daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bereket kumbaranıza sadece bereket günlerinde, hangi günlerde bereket günleri hatırlayalım? 5 Haziran, 14 Haziran ve 23 Haziran. Bu günlerden birinde bereket kumbarası oluşturuyorsunuz ve sadece bu günlerde para atıyorsunuz. 5 Haziran'da başladıysanız 14 ve 23 Haziran'da da atabilirsiniz veya tek birinde de atabilirsiniz. Eğer niyetiniz büyükse, örneğin bir ev almak gibi, araba almak gibi büyük bir niyetse isteğiniz, dileğiniz, biriken paraları bir yatırıma dönüştürebilirsiniz. Altın gibi, döviz gibi. Kumbaranız metal bir kutu da olabilir, kavanoz da olabilir, dediğim gibi yuvarlak bir kutu, cam kavanoz da olabilir. Mümkünse cam kavanozsa dışını kapatın, kaplayın. Ayrıca bereket günlerini sadaka vererek, yardım ederek, hayvanlara, doğaya destek olarak da değerlendirebilirsiniz.
2022 Haziran ayı numerolojik olarak 3 değerindedir. Bu ay daha enerjik, daha canlı ve neşeli olabiliriz. Yeteneklerimizi bulmak, keşfetmek, ortaya çıkarmak ve kullanmak için de güzel bir ay Haziran ayı. Bu ay duygularımız bize rehberlik edebilir. Onların sesini dinleyelim. Bu enerji bize dışarı çıkmamız, sosyalleşmemiz konusunda destek veriyor ve fırsatları da beraberinde getiriyor. Bazı fırsatları dışarıda bulabileceğimizin göstergesi de olabilir bu. Ayrıca bu ay rahatlama enerjisini de birlikte getiriyor. Bundan dolayı sözlerimize de dikkat etmeliyiz. Aldığımız işi bitirmeye gayret etmeliyiz. Her işi aynı anda yapabilecek istek ve enerjiyi de bulabiliriz bu ay kendimizde sevgili Başaklar. Şöyle de yapabilirsiniz. Hayatınızda hem bir şeylerin artık bittiği ve bu bitişle yepyeni çok daha güzelliklerin gelmeye hazır olduğu alandan destekleniyoruz Haziran ayında. Biz kendimizi bu yeni gelenlere açalım. Şimdi bir niyetlerinizi hazırlamak için bir kağıt kaleme ihtiyacınız var. Niyetlerinizi yazarken sanki onlara sahipmiş gibi niyet ediyorum cümlesiyle yazabilirsiniz. Yazarken sakin olun, rahat olun, istediğiniz kaynağın Yaradan'dan olduğunu bilin. Bütüne en yüksek hayrına gözetin. Kimseye bir kötülük eklemeyin yazdıklarınızda. İşte kızdığınız birisi vardır. Onlarla ilgili kötü kelime kullanmayın. Sonra yazdıklarınızı okuyun ve en son gözünüzde canlandırın olmuş gibi ve şükürle bitirin. Şükür mühürdür çünkü. Size destek olacak his yüklemeleri için de evet diyebilirsiniz. Niyetlerime, hayallerime ulaşmaya izinliyim. Niyetlerimi fark ediyor ve bütüne en yüksek hayırla Yaradan'dan istiyorum. Yaradan'ın beni duyduğunu, gördüğünü, bildiğini biliyorum. Saf teslimiyetle Yaradan'a bağlıyım. Hayallerim ulaşılması hak ediyor. Ben hayallerimi yaşamaya değerim. İsteklerimle doğru frekansta uyumlanıyorum. Niyetlerim, hayallerim, isteklerimle doğru bağı kuruyorum. Hayallerimi yaşayacağım hayatı hak ediyorum ve o hayata sahibim. İsteklerimi, niyetlerimi, hayallerimi kendime çekiyorum ve doğru yer, doğru zamanda kolaylık, keyif ve hızla buluşuyoruz. Tüm bunlara en iyi yüce şekilde sahibim.
Burada istediğiniz şeyleri belirtebilirsiniz. Ne diliyorsanız işte istediğim bir eve sahibim gibi. Kendiniz ekleyebilirsiniz bunları ve şöyle bitirelim. Hayatımın şu andan itibaren daha konforlu olmasına niyet ediyorum. Hepimizin en yüksek fayda ve hayrına olsun. Evet, şükürler olsun. Oldu, oldu, oldu bile. Evet yazarak enerjisini mühürleyebilirsiniz. Şükretmeyi de unutmayın sonunda. Şükür mühürdür çünkü. Eğer bu olumlama uzun oldu derseniz hemen şöyle bolluk bereket olumlaması vereyim. Tekrar edin benden sonra. Ya Rezzak ismiyle sonsuz kaynaktan sınırsızca helal zenginlikler hayatıma an be an akıyor. Evet. Ya Rezzak ismiyle sonsuz kaynaktan sınırsızca helal zenginlikler hayatıma sürekli olarak akar. Evet, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Tekrarladıktan sonra yoruma aldım, kabul ettim yazıp enerjiyi sabitleyebilirsiniz veya şükürler olsun da diyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu izledikten sonra beğenerek ve abone olarak destek olanlara ve daha önceden abone olanlara, izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.